Hadi dürüst olalım. İnsan zihni bazen bir labirent kadar karmaşık ve karanlık. Ama bazı bilim insanları bu labirentin içine dalıp en gizli sırlarımızı ortaya çıkarmaya çalıştı. Ve ortaya öyle deneyler çıktı ki, duyunca bu gerçek olamaz diyeceksin. Ama oldu. Üstelik çoğu zaman biz insanlar bu deneylerde kobay olduk. Hem de haberimiz bile olmadan. Şimdi sana psikoloji tarihinin en çılgın, en ürkütücü, en akıl almaz deneylerini anlatacağım. Hazırsan başlayalım. Ama önce küçük bir uyarı. Bazı deneyler öyle rahatsız edici ki sonunda insanlık neymiş be kardeşim diyebilirsin. Birinci deney, Stanford hapishane deneyi. İnsanlar güç sahibi olunca ne olur? Bir gün sana gelip hapishane oyunu oynayacağız, sen gardiyan ol, sen de mahkum deseler ne yapardın? Oynardın değil mi? Ama bu sadece bir oyun olsaydı. 1971 yılında psikolog Philip Zimbardo, Stanford Üniversitesi'nin bodrum katında küçük bir hapishane kurdu. 24 öğrenci seçildi. Rastgele şekilde bazıları gardiyan, bazıları mahkum oldu. Hepsi biliyordu. Bu bir deneydi, gerçek değildi. Ama beyin bunu pek umursamadı. 3 gün içinde gardiyanlar mahkumlara baskı uygulamaya, bağırmaya, onları aşağılamaya başladı. Mahkumlar çaresizlik içinde ağladı, itaat etti, hatta isyan etti. Ve olaylar öyle çığırından çıktı ki, deney 2 hafta sürecekken 6. günde acil şekilde durduruldu. Peki ne öğrendik? İnsan eline güç geçtiğinde çok tehlikeli olabilir. İkinci deney, Milgram deneyi. Emir verilince nereye kadar gidersin? Hadi bir oyun oynayalım. Sen öğretmensin. Karşındaki öğrenci yanlış cevap verdikçe ona elektrik vereceksin. Yani cezalandıracaksın. 1961 yılında Stanley Milgram adındaki araştırmacı, insanların otoriteye ne kadar itaat ettiğini test etmek istedi. Katılımcılar, gerçek olduğunu sandıkları bir cihazla her yanlış cevapta karşısındaki kişiye elektrik şoku veriyordu. Şok seviyesi giderek artıyordu. Bir süre sonra çığlıklar duyuluyordu. Ama gerçek şuydu. O kişi aslında bir aktördü. Kimseye gerçekten elektrik verilmiyordu. Ama asıl şok edici şey neydi biliyor musun?
Katılımcıların %65'i, yani çoğunluğu, çığlıklara rağmen emirlere uyarak en yüksek voltaj olan 450 volta kadar çıktı. Sadece bir beyaz önlük, sadece devam edin demesi yetmişti. Ve biz sandığımızdan çok daha itaatkar varlıklar olabiliriz. Üçüncü deney, Bobo Doll deneyi, şiddet öğrenilir mi? Bir çocuk düşün, karşısında bir yetişkin var. Yetişkin odadaki oyuncak Bobo adlı balon adama tekme atıyor, bağırıyor, yumrukluyor. Sonra çocuğu yalnız bırakıyorlar. Ne mi oluyor? Çocuk aynı şeyi yapıyor. Tekme, yumruk, bağırma. Hepsini taklit ediyor. 1963 yılında Albert Bandura şiddetin öğrenilip öğrenilmediğini test etti ve ortaya çıkan sonuç şuydu: şiddet bulaşıcıydı. Yani çocuklar izledikleri davranışı doğrudan model alıyorlardı. Bu yüzden televizyonlar, YouTube videoları, oyunlar, hepsi düşündüğümüzden daha büyük bir etkiye sahip olabilir. Dördüncü deney, Rosenhan deneyi, deliliği kim tanımlar? David Rosenhan adındaki bir psikolog, arkadaşlarıyla birlikte akıl hastanelerine başvurdu. Hepsi sadece bir şey söyledi. Sesler duyuyorum. Bu kadardı. Hepsine şizofreni teşhisi kondu. Ama garip olan şu, bundan sonra hiçbir anormal davranış sergilemediler. Sadece ben iyiyim, artık ses duymuyorum dediler. Yine de haftalarca, hatta aylarca içeride tutulmaya devam ettiler. Çünkü bir kere sistem seni deli olarak etiketlediyse, ondan kurtulmak neredeyse imkansızdı. Bu deney, psikiyatri dünyasını yerinden oynattı ve bir soru sordu. Gerçekten hasta olan kimdi? Hasta gibi davranan mı, yoksa onu anlamayan sistem mi? Beşinci deney, Harlow'un maymunları, sevgi mi, karın mı? Harry Harlow, 1950'li yıllarda maymun yavrularıyla deneyler yaptı. Yavru maymunlara iki anne sundu. Biri telden yapılmış ama süt veren bir anne, diğeri ise süt vermeyen ama yumuşak, peluş kaplı bir anne. Sonuç şoke ediciydi. Maymunlar acıksalar bile çoğu zaman yumuşak olan sahte anneye tercih ettiler. Sarılmak, sıcaklık, şefkat. Bunlar sadece hayatta kalmak kadar önemliydi. Bu deney sadece maymunlar için değil, İnsan sevgisinin temelini de anlamamıza yardımcı oldu. Altıncı Deney. Little Albert, korku öğretilir mi? 1920 yılında yapılan bu deneyde küçük bir bebek vardı. Adı Albert'ti. İlk başta farelerle oynuyordu, korkmuyordu. Ama sonra fare gösterildiğinde yüksek bir gürültü çıkartıldı. Albert korktu. Sonra yine fare gösterildi. Yine gürültü. Bir süre sonra sadece fareyi gördüğünde bile ağlamaya başladı. Yani korku koşullanarak öğrenilebiliyordu. Ve en acı tarafı, o bebek korkusundan bir daha kurtulamadı. Çünkü deney bittikten sonra kimse onu tedavi etmedi. Yedinci deney, The Third Wave, Faşizm, tekrar mümkün mü? 1967. Bir lise öğretmeni öğrencilerine faşizmin nasıl yayıldığını anlatmaya çalışıyordu. Ama anlatmak yetmedi, göstermeye karar verdi. Disiplin, birlik, liderlik. Üçüncü dalga adını verdiği bir hareket başlattı. Öğrenciler coşkuyla katıldı. Birbirlerini ihbar etmeye başladılar. Grubun üyesi olmayanlara baskı uyguladılar. Sadece 5 gün içinde masum bir sınıf faşist bir gruba dönüştü. Ve öğretmen deneyin sonunda gerçekleri açıklayınca öğrenciler hem şok oldu hem utandı. Faşizm tarih kitaplarında değil, bazen sınıfın içinde doğabiliyordu. 8. Deney, Aş uyum deneyi. Kalabalık yalan söylerse. Salonda 5 kişi var. 4 tanesi deneye dahil, biri değil. Hepsine bir çizgi gösteriliyor ve ardından bu çizgi aşağıdakilerden hangisiyle aynı uzunlukta sorusu geliyor. Cevap açık. Herkes görebilir. Ama ilk 4 kişi yanlış cevap veriyor. Bilerek. Ve 5. kişi ne yapıyor dersin? Çoğu zaman o da onların cevabına katılıyor. Gözleri doğruyu görse de yalnız kalmamak için yanlış olanı söylüyor. Bu insan psikolojisinin çok acı bir gerçeği. Yanlış olan kalabalık çoğu zaman doğru olan yalnız kişiyi bastırır. 9. Deney. Seçme paradoksu. Seçenek arttıkça mutluluk azalır mı? Hep daha fazla seçeneğin iyi bir şey olduğunu düşünürüz, değil mi? Ama bazen seçenek çok olunca karar vermek zorlaşır. Ve karar verdikten sonra da sürekli acaba diğerini mi seçseydim diye düşünürüz. Bir markette yapılan deneyde bir gün sadece 6 çeşit reçel sergileniyor. Ertesi gün tam 24 çeşit. Sence insanlar hangi gün daha çok reçel aldı?
Tahmin et bakalım. Cevap: 6 çeşit olduğunda daha çok satış yapıldı. Çünkü insanlar karar vermekte zorlanmadı. Yani beyin çok seçenekle karşılaşınca strese giriyor. Seçim yapmak zorlaşıyor ve tatmin azalıyor. Az, bazen gerçekten çoktur. 10. deney, yalancı ikna etkisi. Herkes sana bakıyor sanıyorsun. Sınıfa yeni bir tişörtle girdin. Tişörtte dev bir limon var ve sen diyorsun ki, herkes bana bakıyor, kesin tişörtle dalga geçecekler. Ama gerçek şu, kimse umrunda bile değil. Çünkü insanlar kendi hayatlarıyla meşgul. Bu spotlight effect, yani sahne ışığı etkisi olarak bilinir. Bir deneyde insanlara utanacakları kıyafetler giydirildi. Sonra odaya sokuldular ve gözlemlendi. Katılımcılar herkesin onlara baktığını düşündü. Ama gözlemciler neredeyse fark etmediler bile. Beyin bazen seni sahnenin ortasında gibi hissettirir. Ama çoğu zaman kimse seni izlemiyor. Rahat ol. 10. Birinci deney, Marshmallow deneyi. Sabreden gerçekten deli mi? 1960'larda çocuklara bir marshmallow verildi ve denildi ki, eğer bunu yemezsen biraz sonra sana bir tane daha vereceğim. Bazı çocuklar yedi, bazıları sabretti ve yıllar sonra o sabreden çocuklar tekrar incelendi. Şaşırtıcı şekilde sabreden çocuklar hayatta daha başarılı olmuştu. Daha iyi okullara gitmiş, daha iyi işler bulmuş, daha sağlıklı ilişkiler kurmuşlardı. Yani basit bir marshmallow geleceği öngörebilmişti. Öğrenilen ders, sabır, zeka kadar önemli bir beceri olabilir. 10. İkinci deney, sosyal roller ve kostüm etkisi. Bir üniversite öğrencisine bir üniforma giydir, polis kıyafeti ya da doktor. Sonra davranışlarını gözlemle. Ne oluyor dersin? Kıyafet davranışı değiştiriyor. Kendini güçlü, otoriter veya bilgili hissediyor. Bir deneyde insanlara laboratuvar önlüğü giydirildi. Bazılarına bunun doktor önlüğü olduğu söylendi. Bazılarına ise ressam önlüğü denildi. Aynı önlük ama doktor dendiğinde insanlar daha dikkatli ve odaklı çalıştı. Yani ne giydiğin değil, giydiğinin ne anlama geldiği önemli. Kostüm, kimlik yaratabilir. 10. Üçüncü deney, Yabancıya yardım etmeme, seyirci etkisi, birisi yerde baygın yatıyor. Sen yakındasın ama etrafında da kalabalık var. Ne yaparsın? Çoğu insan birileri yardım eder diye bakar ve kimse yardım etmez. Bu bystander effect, yani seyirci etkisi olarak bilinir. Bir kadın New York'ta saldırıya uğradı ve 40 kişi olayı gördü. Ama kimse polisi aramadı. Çünkü herkes nasıl olsa biri arar diye düşündü. Deneylerle de kanıtlandı. Kalabalık arttıkça yardım etme oranı azalıyor. Kalabalık bazen güven değil, ilgisizlik getiriyor. Gördüğün gibi. İnsan zihni hem büyüleyici hem korkutucu. Eğer bu videoyu izlerken hem şaşırdıysan hem de ben de böyle davranır mıydım acaba diye düşündüysen, işte tam olarak bu psikolojinin gücüdür. Zihin haritasında her hafta beynin derinliklerine birlikte inmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum kısmına en çok şaşırdığın deneyi yazmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, beynini açık tut.